Boş Kolektif takımı Bozyaka Gençler Birliği karşısında net bir oyun oynadı ve net bir galibiyet aldı. Maçın skoru yedi iki. Rahat kazandılar dediğimiz gibi. Ve de karşımızda Göktürk var. Göktürk orta sahada defans yönelik iyi işler yaptın. Güzel oyunu bir golle de süslemeye başardın. Neler söyleyeceksin? beşinci galibiyet oldu sanırım.
Valla e, biz ritmimizi bulmaya başlıyoruz aslında yavaş yavaş. E, aynı zamanda ligde çok iyi takımlar da var. E, bu arkadaşlar da yeni kurmuşlar takımlarını zaten ikinci maçları. E, yavaş yavaş onlar da alışacaklardı. Kondisyon mes- e, konusunda sıkıntıları vardı. Biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Her e, maçta bir arkadaş değişiyor genellikle. O da biraz tabii oyunumuzu etkiliyor ama bugün iyi işler çıkardık. Bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Karşı takıma da teşekkürler. Başarılar geri kalan maçlarında.
Evet, centilmen bir oyun oldu. Farka rağmen oyun gerilmedi. Hiçbir şekilde faullerde bile gayet centilmence rakip gitti, birbirini kaldırdı. Biz de sizleri bu güzel oyun için kutlayalım. Tebrik edelim. Var mı eklemek istediğim şeyler?
Teşekkürler, sağ olun. Yok, herkese başarılar ligde.
Peki, bir, ke- bir kez daha tebrik edelim bu güzel galibiyet için.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi akşamlar, sağ olun.
İyi akşamlar.
Bozyaka Gençler Birliği takımı bu akşam çok istedi ancak olmadı. Güzel bir oyun sergilemesine rağmen yine de ortaya fark çıktı. Maçın sonucu yedi iki. Karşımızda Semih, Hakan ve de takım kaptanımız Melih abi var. Melih abi, seninle başlayalım. Nerede hata yaptık? Bu güzel oyun neden e, galibiyetle sonuçlanmadı?
Valla e, tam adapte olamadık maça. Bazı hatalarımız oldu. Takım halinde geldik. Takım halinde kaybettik. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız artık.
Bakalım neler yapacaksınız önümüzdeki maçlarda. Hakan, üçüncü maç, üçüncü mağlubiyet. Artık takımın bir toparlanması gerekiyor. Çıkışı nasıl yakalar e, Bozyaka Gençler Birliği takımı?
Aslında adaptasyon sorunumuz var. Bunu bir şekilde hallettik mi? İnşallah çıkışa geçeceğiz. Önümüzdeki maçlar inşallah daha güzel olacak. üç puan için savaşacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet, çünkü artık e, ligin sonuna doğru yavaş yavaş yaklaşıyoruz ve sizlerin de henüz bir galibiyeti yok. İyi bir oyun için iyi bir çıkış gerekiyor ve bunu da en kısa zamanda yapacağınıza eminiz. Bakalım neler olacak. Semih, sen neler söyleyeceksin? Son olarak seninle bitirelim röportajımızı.
Takım olamadık biz en başta. Adapte olmaya çalışıyoruz birbirimize. Söylenecek bir şey yok yani.
Evet Melih abi, takımın en büyük sorunu adapte sorunu dediler.
Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Yani takım oyuncuları aslında bireysel yetenekli olarak iyi oyuncular ancak bakıyoruz ki takım futbolu sahaya yansımıyor.
Tam böyle birbirimize daha şey yapamadık. Yani inşallah önümüzdeki günlerde eksiklerimizi gidereceğiz. Daha iyi çıkacağız yani.
Evet, bakalım neler yapacaksınız. Sizleri takip ediyor olacağız.
Yine de bütün arkadaşlarımın ayağına sağlık. Yine mücadele ettiler yani ellerinden geldiği kadar. Teşekkür ederim. Size de iyi çalışmalar.
Evet, biz de sizlere teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar, çok sağ olun.
İyi akşamlar. Çok sağ olun.